Dünyanın dört bir tarafındaki binlerce puro tutkunu Havana Puro Festivali'nde bir araya geldi. 18. kez düzenlenen festivalde geleneksel en uzun kül bırakma yarışı da yapıldı. Bu yıl yapılan açık artırma oturumlarında toplam 850 bin euroluk gelir elde edildi. Açık artırmada bir Cohiba serisi 320 bin euroya alıcı buldu. Dünyada en çok taklidi yapılan Cohiba, Küba'da üretiliyor. Küresel ekonomik yavaşlamaya karşın geçen yıl Küba'nın ürettiği puro satışlarında %4'lük artış görüldü. Küba geçen yıl puro satışından 428 milyon dolarlık gelir elde etti. Amerika ile ilişkilerin normalleşmeye başlamasıyla Küba'nın en önemli ihraç kalemlerinden biri olan puro satışlarının gelecek yıllarda istikrarlı bir şekilde artması bekleniyor. Küba'ya yönelik ambargonun hafifletilmesi sonrası Amerikan vatandaşları 100 dolara geçmeyecek puro ile ülkelerine giriş yapabiliyorlar.